Hüznün kollarınıza düştüğünü görmedik.
Öfke ise hiç terk etmedi sizi.
Nereye yağacağınızı bilirdiniz.
Ve siz bizimleyken.
Tebessüm hiç eksilmedi gözlerinizden.
Kızıldere adın ahire kalsın. Yiğit yoldaş sanı mahire kalsın.
Otuz Mart bin dokuz yüz yetmiş iki akrostişi. Mavi akmıştı hep Kızıldere. Adına kendi de şaşmıştı bu yüzden. Haylaz aşklara tutkunlar, ilinekleri denizlerle sarmalaşmaya adamışlardı kendilerini. Rüzgarlı yamacına konuk olmuşlardı bir sabah derenin. Çağıltısında yunmaktaydı alnında yürek taşıyan bu çağlar. Yapmacıksız günlerin baharındaydılar. Anlaşılması zor bir aşka vurgundular. Neşeli günler için çılgınca bir kalkışmadaydılar. Can pazarına sürülmüş gelecekleriydi tek cebeleri. İblislerin korkulu düşleri olan bu çocuklar harman yerinde salınmakta olan buğday başaklarıydılar. Anonim destanlarda nasılsa geçmemişti o güne dek adları. Antik çağlardan kalmaydı oysa lirik destanları. Prangaya alışmamış ataları gibi Tanyeri kızıllığına ölesiye aşıktı hepsi. Eziyetli işti devrim dedikleri, kemliğe ısınmamıştı hiç içleri, nefretleri nefreteydi. Haramilere haber salındı tez elden, üşüştü binlercesi otuz Mart sabahında, dizi verdiler topları, azgın namlulu tüfekleri, islimi üstünde katliam yazılıydı ellerindeki fermanda. Abluka tamamdı, rasatlar yapıldı, ısmarlanmış tabutlar yoldaydı. Keferenin emirleriyle ateş başladı, Nisan yağmurları erkenden ağladı.
Sevdaya yaban namlular isterik kahkahalarını patlattılar. Nova yıldızına benzeyen parıltılarla ayaklanmada sayılan oyun çocuklarına nobranca saldırdılar. Kızıldere aşinası olmadığı bu vahşete zoraki sabırla baktı. Işkıya vurulan her kanı deli gibi mavi akmaktan yorulduğundan kanamaya başladı. Ölümle yüzleşmek demek olan o anda zemberekten boşanmış kuduz itler gibi üşüşüverdi zebaniler. Doğmamış umutların bedensiz başlarına. Onlar gözlerinden gülüşleri silinmeyenler rüştlerini tarihe yazıp uğurların karabasanı olmayı sürdürdüler. Ölümsüz kılındı umutlar, magma gibi akıverdi yeryüzüne erkenden ölüm tanımışların riyasız kalkışması. Araziye uysun diye yalanla boyanmış yüzler, nasır tutmuş yürekler argın düştü gizliden. Sesini gömerek kimi akıttı gözyaşlarını, forası yasaklı, forsası olduğu teknenin eskimiş küpeştesine. Tinini sattığı dolarların kirli yeşiline. Aklı karıştı derenin, logaritması şaştı, puşlukta ağlar mıydı? Sürüngenliğe isyandaydı erler. Az daha farkına varılmasaydı eğer, biperva olacaktı ansız saydıkları neferler. Hercümerç bir tarihe adını yazmıştı oysa ataları, tekerrürsüz sanılmaktaydı tükenmeyen bağımsızlık aşkları. İçkin de oysa nefessiz çığlıkları. Kaç kuş kırdı kanadını uğrun uğrun, resifleri derenin tayfalığa kaçıncı isyanındaydı. Anımsamıyordu dere, hangisinin kanı mavisini ilk kanattı. Eteğinde gezinen gözü yaşlı ceylanlar, tüyü bitmemiş umutların hangisine kan ağlar? Artık kan akmaya başladı dere. Tuhaf bir sezgiyle, ana kucağı şefkatiyle sarı verdi bizim çocukları, oylumlarını bağrına kazıdı. Yok olmak yasaktı ona artık. Nihavent şarkıların zamanı istemeden de olsa dayattı kendini. Halaya durmak, ağıtlara kapı aralamak ya da tümden yasaktı dere için. Yelini yitirmiş uçurtmalar gibi ıssız da dere boyuna dizilmiş çınarlar. Laso diye çığlık attılar dereye çılgın yapraklarıyla müşfikçe ama. Anaların yüreğinde beslenen zevalsiz kalkışmaya durmuş masum çocuklara.
En sona sakladım seni. Restleştiğimiz o günler aklımda dün gibi. Tınısı yerinde olan aslınla alnımın çatına vurmuştun namı duyulmamış sazınla. Sızlatıyor şimdi bağrımı, alnımı tuhaf kırıştıran, ruhsata yaban, uzaklara yaslanmış, Hekimoğlu kalkışmasını kendine dost sayan, acıyı bala katan, nihavende savruk vuran Kızıldere arkadaşları.
Gence kurşun sıkılmaz. Sanma faşist olandan bir gün hesap sorulmaz. Oy, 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 oy. Sanma faşist olandan bir gün hesap sorulmaz. Oy, oy, oy. Kızıldere adın ahire kalsın. Yiğit yoldaş sanı mahire kalsın. Yiğit yoldaş sanı mahire kalsın. Halklar düşmanını sürsün çıkarsın. Kızıldere sana yine geliriz. Kızıldere sana biz de geliriz.